Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu traktörün fren ses yapıyordu. Biliyorsunuz bazıları sıfır olmasına rağmen neden fren ses yapıyor diyordunuz. Ben de merak ettim. Sarı aldığım yere sormuştum. seksen saat olunca keser diyor. Daha yeni demişti. Neyse ki olabilir yani seksen saat sonra kesebilir ama ben hemen kesmesini istiyorum. Bir de bir yağ var. Onu doldurduğunuz zaman ses kesiyor diyorlar. Bakalım onu doldurunca ses kesecek mi? Denemiş oluruz. Başkalarına da iyi olursa tavsiye etmiş olurum. Bakalım ne çıkacak. Önce freni deneyip ses yapıyor mu? Bakın. Gördüğünüz gibi ses yapıyor. Bunu değiştirip deneyeceğiz. Bakalım ses kesecek mi? İnşallah keser. Sadece zarar verir diye değil, deneme yapıyorum. İnsan böyle tecrübe kazanır. İnşallah bunda tecrübe etmiş oluruz. Neredeyse iki teneke yağ çok kaliteli yağa benziyor. Bakalım deneyeceğim yağında bir fark olacak mı? Ona bakarız. Bence güzel yağ kullanmışlar. Çoğu yağ demişti. Ben de yağ demiştim. Umarım yanılırım. Diğer deneyeceğim yağı doldurduktan sonra bir süre sonra, yani bir, bir gün pazar gününe falan denersem ses keserse yağ etkili olacaktır. İnşallah şimdi yağı dolduracağım. Yağı ise buradaki tıpadan boşaltabilirsiniz. Tam debriyaj pedalinin alt tarafında bulunuyor. Sonra da vites kutusu yanında kapaktan doldurabilirsiniz. Ve sonunda yağı doldurdum. Bu sefer test etmenin zamanı geldi galiba. Önce şimdi de kapağı kapatayım.
İlk denemeleri yapayım. Kışık. Bakalım. Hemen ses kesiyor mu, ne yapıyor? Hafta sonunda inşallah videolar yayınlarım. Hava karardı. O yüzden siyah gözlük takmıyorum. Gözümün birine aşınma kaçmıştı. Sabah erken saatlerinde çarşambaya doktora gittim orada. Özel kameralar, göz bakma cihazları olmadı. Atasam'a gitmiştim. Oradan Samsun'a Atasam'a gittim. Özele şey devlet hastanesine gittim. Sıra bekleyecek insan hiç vaktim yoktu. Çok can yakıyordu. Güneşe bakamıyordu. Yolda giderken böyle yapıyorsun. Işık yani uyutmaya çalışıyor. Yanımda birini götürsem iyiydi. Tek başıma gittim. Araba sürmek zor olmuştu. Şu anda traktör dolaştırıyorum. Fren de yağlanmış oluyor. Fren. İleride freni denemeye başlayacağım. Ve gerçekten de fren sesleri kesti, görüyorsunuz değil mi? Ses yapmıyor bakın. Gerçekten de artık ben buradan diyorum fabrikaya, bu yağları değiştirin yoksa müşterilere zarar verir. Yani başkaları motor görmeye geliyor. Frene bastığında zaman kalk ediyorlar. Bundan şüphe ederler. Gerçekten de yağ bozukmuş. Koyduğum yağ traktörün frendeki sesleri kesti. Bakın çok güzel.
Hemen sesleri kesti. Fren de fena tutuyor. Araziye alayım şimdi de. Dört teker fren olması için. Çok azıcık sesler var. Azıcık. Çok azıcık, tam çok süratli basınca çok azıcık kık ediyor. Önceden çok yapıyordu. Şimdi neredeyse kesmek üzere. Biraz balatalardaki yağ, yani balata yağı, yeni yağı emdikten sonra umarım sesi tamamen kesecektir. Pazar gününe de denerim. Zaten siz beni izliyorsunuz. Ya işe yaradı mı yaramadı mı göreceğiz artık. Bakın basıyorum. Gayet güzel tutuyor değil mi? Kayıyor. Aa. Acayip sesler yapıyordu önceden. Şimdi düzelmiş neredeyse. İleride değirmeni de video yapmayı düşünüyorum. Değirmen tam karşıda. İnşallah güzel videolar yapabilirim. Dün şeyden Çapak, dün Samsun'a şehre gitmiştim malzeme için. Çapak kaçtığını bilmiyordum. Kaynak ağzı sanıyordum. Sonra işe geldim. Bir kaynak abi var. Çatı yapıyor falan. İsterse patpatlarda kaynak yapıyor. Gözümde çapak olduğunu o fark etti. Telefonun ışığıyla baktı, baktı ki çapak var. Ben de sabahına erkenden doktora gittim bu sabahına. İş yerini açamadım. Tozlu olduğu için, tozlu bir de ışığı, ışık bozduğu için eve geldim. Eve duramayınca da traktörün yağını değiştirdim. Bakın sesi çok kurum. Gayet güzel. Frenleri de güzel oldu.
Ses yapıyor mu? Ses yapıyor mu? Ses var mı? Ses? Yok değil mi? Gördün mü ya, işe yarıyormuş, görüyor musun? Ya. Bir bidonu beş yüz lira toptan. beş yüz. İkisi bir milyar. Ondan ucuz yağ koyuyorlar galiba. Bak gördün mü bak. Görüyor musun? Yok değil mi? Haklıymışım. Ses yok. Ses yok. Ses. Gitti. Bir bidonu beş yüz lira toptan. <laughs> Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ve sonunda sesi kesmeyi başardım. Artık böyle sesler, traktörlerde sesler geldiği zaman yağ, yağdan diyebileceğiz. Yani yağdan diyebileceğine emin olabileceğiz. Çünkü yağdan olduğunu tahmin etmiştim. Ve de yanılacağımı düşünüyordum ama yanılmadım. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Akşam oldu. İyi günler dilerim.